Bir devlet ancak Yüce Kur'an'ın ışığında onu muhafaza edebilecek zağlı kılıçların gölgesinde yükselebilir.
Burası neresidir?
Burası Sultan Alaaddin'in fethettiği Alaiye Kalesi'dir.
Selçuklu'nun en ihtişamlı devirlerinin alametidir. Zorlu yamaçların nihayeti zirvedir. Yüce Kur'an, zağlı kılıç ve şanlı sancaklar diriliş çınarının kökleridir. Her Oğuz boyu bu çınara bir dal, sen ve neslin bu çınarın gövdesi olacaksınız inşallah.
Bir devletin en ihtişamlı devirlerinin alameti olan bu kalede yeni bir devletin muştusunu almak, bu ne yüce bir lütuftur.
Lütfa mahzar olmak, Allah'ın davası yolunda mesuliyet almayı bilenlerindir. Bu uğurda ömrünü yola koyanlarındır.
Rüzgar yeleli kısraklarımızın başlarını ufuklara çevirdik. Nallarımızdan çıkan yıldırımlarla yeni devirleri aydınlatmak için destur bekleriz.
Durgun su bulanıktır. Gayrı ırmaklar gibi çağlayıp bentleri yıkma vaktidir. Ufukları yırtacak eşkin at sende. Zalimlere diz çöktürecek kara pusat sendedir. Hainlerin tuzaklarını bozacak kavi akıl sende. Ve dahi hudutlarını bütün denizlerden, bütün ırmaklardan aşıracak olan kutlu nesil sende. Ne durursun Ertuğrul Bey? Vakit yeni bir dirilişe Bismillah deme vaktidir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Beni ve neslimi dosdoğru yol üzere daim eyle. Zalimlere karşı verilecek cenkte beni ve neslimi ebediyen sancaktar eyle. Ya Rabbi, yaktığımız ocağa, alemi İslam'a umut eyle. Ak otağımızı cümle mazlumların sığınağı eyle. Diktiğimiz görklü çınarı ebed müddet eyle. Ya Rabbi, bizi öyle güçlü, öyle kavi kıl ki, sırtını sıvazlamadığımız mazlum, başını eğdiremediğimiz zalim kalmasın. Amin.